Arkadaşlar merhaba. Kitabımızın doksan sekizinci testini çözüyoruz şu anda. Birinci sorumuz a artı bir virgül a eksi bir noktası iki x artı y artı on dört eşittir sıfır doğrusunun üzerinde olduğuna göre bir nokta bir doğrunun üzerinde ise ne olur arkadaşlar? O denklemi sağlar. O kadar. Yapmamız gereken şey x yerine a artı bir, y yerine de a eksi bir yazmak ve denklemi sağlamasını sa- sağlatmak. Ne yapacağım? iki ile a artı biri çarpacağım. Ne yapar? iki a artı iki yapar. Artı a eksi bir var. Y'nin yerine yazdım. Artı on dört eşittir sıfır oldu. iki a, bir a da burada var. üç a artı iki eksi bir bir artı on dört on beş yaptı. Eşittir sıfır. üç a eşittir eksi on beş. Şu artı on beşi karşıya attım. Her tarafı üçe böldüm. A eşittir eksi beş oldu. E şıkkı diyorum arkadaşlar. Analitik düzlemde üç virgül beş ve dokuz virgül eksi beş noktaları ax artı by eksi otuz eşittir sıfır doğrusunun üzerindeymiş. Arkadaşlar bu nokta bu doğrunun üzerindeyse ne olmalı? Denklemi sağlamalı. Yani x yerine ben şu nokta için söylüyorum üç, y yerine de beş yazdığımda bu denklemi sağlayacak. Ne olur? X yerine üç yazdım. üç a olur. Artı beş b olur. Eksi otuz eşittir sıfır. Diğer noktayı da yazacağım. Bu sefer ne yazacağım arkadaşlar? dokuza eksi beşi yazacağım. Maviyle yazalım. X yerine dokuz, Y yerine de arkadaşlar bu tabii dokuz, sadece dokuz. Eksi beş yazdığımda dokuz a eksi beş b eksi otuz eşittir sıfır olmalı. Böyle iki tane denkleminiz var ve A'yı B'yi bulmaya çalışıyorsunuz. Ne yaparsınız? Yok edersiniz. Taraf tarafa topluyorum. dokuz a, üç a daha on iki a eksi otuz, eksi otuz, eksi altmış eşittir sıfır. Karşıya attım eksi altmışı. on iki a eşittir altmış, a eşittir beş oldu. A'yı beş buldum. Denklemlerden birinde de yerine yazayım. Mesela şurada a yerine beş yazarsam ne olur? beş kere üç on beş yapar. Artı beş b eksi otuz eşittir sıfır olur değil mi? on beş eksi otuz ne yaptı arkadaşlar? Eksi on beş yaptı. beş b eksi on beş eşittir sıfır. beş b eşittir on beş. B eşittir de üç oldu. A'yı ne bulmuştum? beş bulmuştum. beş kere üç ikisinin çarpımını soruyor. on beş A şıkkı. Koordinat düzleminde iki x artı y eksi sekiz eşittir sıfır doğrusu ile ilgili neler söylemişler? Birincisi üç virgül ikiden geçer diyor arkadaşlar. üç virgül ikiden geçiyorsa o denklemi sağlamalı. Hemen x yerine üç, y yerine iki bir yazayım. üç kere iki altı, iki daha sekiz, sekiz eksi sekiz sıfır. Doğru. Bu sağladı.
X ekseni negatif apsisli bir noktada keser. X ekseni nerede keser? Ben onu bir göreyim. X eksenini kestiği yerde arkadaşlar y sıfır olur. Y yerine sıfır yazacağım sadece. iki x artı y yerine sıfırı yazdım. Eksi sekiz eşittir sıfır. iki x eşittir. Eksi sekizi karşıya attım. sekiz. X eşittir dört. Arkadaşlar y'yi kestiği yerde x dört. Negatif mi? Hayır. Öyle bir şey yok. Bu yanlış. Doğrunun geçtiği noktaların hiçbiri üçüncü bölgede değildir diyor. Ben o zaman bu doğrunun geçtiği yere bir bakayım. Doğrunun geçtiği yeri bulmak için ne yapıyorduk? X yerine sıfır yaz. Geçtiği yerlere bakıyorum. X yerine sıfır yazdığınızda y sekiz çıktı. Buradan geçiyor. Burası sekiz noktası olsun. Y yerine bir de sıfır yazalım. Y yerine sıfır yazınca burası sıfır olunca iki x eşittir sekiz oldu. X de dört mü oldu arkadaşlar? Şuraya bir yapayım ben bu işlemi. Y, y yerine sıfır yazıyorum. iki x artı sıfır eksi sekiz eşittir sıfır. Az önce yapmıştım. X eşittir dörttü değil mi? Burada da gördük zaten. Bir de buradan geçti. Benim doğrum o zaman şu. Bakıyorum arkadaşlar üçüncü bölge burası. Hiç oradan geçiyor mu? Geçmiyor. Aynen doğru söylemiş. Hiçbiri üçüncü bölgeye değil. O zaman bir ve üç doğru diyorum. D şıkkı. Analitik düzlemde m virgül m artı bir noktası iki x artı y artı beş eşittir sıfır doğrusunun üzerindeymiş arkadaşlar. bir nokta bir doğrunun üzerinde ise biz artık şunu biliyoruz rahatlıkla. Götür oraya bu noktaları yaz, denklemi sağlasın. X gördüğüm yere m yazdım. Y gördüğüm yere de m artı bir yazdım. Burası ne olur? iki m artı m artı bir artı beş eşittir sıfır. üç m artı altı eşittir sıfır. üç m eşittir karşı tarafa attınız eksi altı. Her tarafı da üçe böldünüz. M eşittir eksi iki. B şıkkı diyorum arkadaşlar. Dik koordinat düzleminde çakışık olmayan m artı bir virgül m kare eksi üç ve B noktası içinde iki m artı üç, iki m artı beş noktalarından geçen doğru x eksenine paraleldir. Çok kritik bir cümle bu. Arkadaşlar bir doğru x eksenine, x eksenimiz şurası olsun. Paralel gidiyorsa ne olur? Orada çok önemli bir şey bu. Arkadaşlar y'si değişmez. Bakın şurada bir nokta alın. Diyelim ki burası üç noktası olsun. Şurası da iki noktası olsun. Siz bu noktaya ne dersiniz? iki virgül üç. Birazcık daha öteden beşten gelin. Bu, bu noktaya ne dersiniz? beş virgül üç. Hep y aynıdır değil mi? Buralarda seçseniz de y değişmez. Y değişmeyecekse bununla bunun aynı şey olması gerekir. Hemen bakıyorum.
M kare eksi üç ile iki M artı beşin aynı nokta olması gerekir. Hemen bunları da bu tarafa alacağım. M kare eksi iki M eksi sekiz eşittir sıfır. Bunun arkadaşlar çarpanlarını bir bulalım. Eksi dörde artı iki dersem M ile çarparsam M eşittir M eşittir dört çıkar. M eşittir eksi iki çıkar. M'nin alabileceği iki değeri de buldum arkadaşlar. Şimdi M dört olsa ne olur? M eksi iki olsa ne olur diye bakacağım. Bana A ve B noktaların absisleri toplamını sormuş. M yerine önce bir dört yazdığımızı varsayalım. M yerine dört yazarsam şurada A noktası için dört artı birden beş çıkar. B noktası için dört, ne yazıyorduk? dört yazıyorduk değil mi? dört kere iki sekiz artı üç on bir çıkar. A artı B'yi sormuştu bana. on altı çıktı. Evet var zaten. Bu olmasaydı M yerine bir de eksi iki yazacaktım. O yoktur büyük ihtimalle. Bakmaya da gerek kalmadı. C şıkkı diyorum. Analitik düzlemde eksenlere paralel olmayan ve dik kesişen doğruların eğimleri çarpımı eksi birdir. Öyle değil mi? Dik kesişen doğruların eğimleri çarpımı eksi birdir. Aşağıda analitik düzlemde birbirine dik olan D bir ve D iki doğrularının grafikleri verilmiştir. Tamam. Buna göre D iki doğrusunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar D birin eğimini bulabilirim ben. D birin eğimine baktığımda arkadaşlar M D bir diyelim biz buna. D birin eğimini şöyle bulabilirim. Şu açı bir doğrunun x ekseniyle yaptığı açının pozitif yönde yaptığı açının sağdaki açıydı değil mi? Tam da burası. Tanjantı eğimdi. Tanjant alfaya bakıyorum. Karşı iki, komşu kaç birim burası? dört. iki bölü dört ne yapar? bir bölü iki. Bu doğrunun eğimi bir bölü iki. Az önce bana dedi ki dik kesişen doğruların eğimlerini çarptığımda eksi bir yapar dedi. bir bölü iki ile bizim öbür eğimi çarptığımda eksi bir yapacak. Arkadaşlar iki doğrunun çarptığınızda eksi bir yapmasını istiyorsanız payla paydayı yer değiştirin, işaret değiştirin. Yani burası bir bölü iki mi? Hemen ne yapacağım biliyor musunuz? Şunu bir geri alayım ya. Burası bir bölü iki ya. Şöyle şu. Öbürü de arkadaşlar iki bölü bir olacak ama eksi iki bölü bir olacak. Eksi yapacaksınız. Şurayı da eksi iki bölü bir yaparsanız bakın ikiler birbirini götürür. Sadece eksi bir kalır. O zaman M iki eşittir eksi iki bölü bir ne demektir? Eksi iki olacak. Eğimimi buldum ben. Peki D iki doğrusunun eğimini biliyorum da nokta biliyor muyum D ikiye ait? Biliyorum. O da burada dört virgül sıfır noktasından geçiyor. Eğim var, nokta var. Bir doğrunun denklemini yazabiliyor muyduk? Yazabiliyorduk. Nasıl yazıyorduk? Y eksi diyorduk. Bunun y'sini yazıyorduk. Eğim çarpı x eksi diyorduk. Buradaki noktanın x'ini yazıyorduk. Bunu da düzenleyelim. Y eşittir eksi iki x artı sekiz olur. Bakıyorum şıklarda var mı arkadaşlar? Y eşittir eksi iki x artı sekiz var. A şıkkı diyorum.
X artı y eksi altı eşittir sıfır, üç x eksi y eksi iki eşittir sıfır doğruların kesim noktası ile B eksi iki virgül eksi sekiz noktalarından geçen doğrunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakın iki doğru eğer kesişiyorsa o kesişme noktalarını bulmak istiyorsak iki denklemi ortak çözeriz arkadaşlar. İki denklemi nasıl ortak çözeriz hocam? İki tane denklem bunlar. Denklemleri nasıl ortak çözüyorduk? Alt alta yazıyorduk. Birini yok ediyorduk. Ondan sonra bulduğumuzu götürüp diğerinin yerine yazıyorduk. Aynısını yapacağım. Bunlar denklem. Bunu unutmayın. Netice itibariyle koordinat düzleminde doğru diyoruz ama doğrunun denklemi neticede. X artı y eksi altıyı yazıyorum. Eşittir sıfır. üç x eksi y eksi ikiyi de yazıyorum ve taraf tarafa topluyorum. Y'ler gitti mi? Gitti. dört x eksi sekiz eşittir sıfır. dört x eşittir sekiz, x eşittir iki. İşte x'i buldum. Hemen denklemlerden bir tanesini de yerine yazayım arkadaşlar. Şuraya yazdım. X yerine iki yazarsam y iki eksi altı eksi dört yaptı. Y eksi dört eşittir sıfır, y eşittir dört çıkar. Y'sini de buldum. Buraya yazdım. Benim arkadaşlar kesim noktam neymiş? iki virgül dörtmüş. iki virgül dörtten geçecek. Peki arkadaşlar bu noktayla birlikte başka nereden geçecekmiş? Bir de eksi ikiye eksi sekizden de geçecekmiş. Biz iki nokta biliyorsak o iki noktadan geçen doğrunun eğimini bulmayı biliyoruz. Nasıl buluyorduk? Y'lerini çıkart. Eksi sekiz bundan başladım ben. Eksi dört bölü x'i de aynı şekilde yapacağım. Eksi iki eksi iki. Eksi on iki bölü eksi dört o da üç yaptı. İşte size eğim. Hocam nokta ne yapacağız? Noktayı da canımızın hangisini istiyorsa onu kullanacağız arkadaşlar. Ben iki virgül dördü kullanacağım. Şöyle yazıyorduk. Y eksi dört şunu eğim çarpı x eksi ikiyi alacağım. Y eksi dört eşittir üç x eksi altı. Şu eksi dördü de karşıya atalım. Y eşittir artı dört diye gitti değil mi şu tarafa doğru? Y eşittir üç x eksi iki doğrusu yapacak. O da E şıkkında. sekizinci sorudayız. A beş virgül iki noktasından geçen ve üç x eksi y artı dört eşittir sıfır doğrusuna dik olan. Arkadaşlar diklik demek ne demekti? Eğimleri çarpımı eksi bir yapması demekti. Hocam o zaman önce biz bunun eğimini bulalım. Tabii ki. Peki bir doğrunun eğimini nasıl bulunuyordu denklemden? Y'yi çektiğinizde x'in başındaki sayı eğim oluyordu değil mi? Şu y'yi ben karşı tarafa artı y olarak atayım. üç x artı dört eşittir y oldu. İşte x'in başındaki sayı m bir diyeyim ben buna üç olacak.
Birinci doğrumun eğimi bu. Ama bizim doğrumuz buna dik olacak. İki doğru dikse hatırlayın neydi arkadaşlar? Eğimleri çarpımı eksi birdi. Böyle eğimi ters çeviriyorduk. İşaretini değiştiriyorduk. Bunu üç bölü bir kabul edersem M iki eşittir. İşaretini eksi yapacağım. bir bölü üç olacak değil mi? Eksi bir bölü üç de öbür doğrunun eğimi. Peki hangi noktadan geçiyordu? beş virgül ikiden. Nokta var, eğim var. Artık yazabilirim. Y eksi iki. Y'sini bundan çıkarttım. Eğimi buraya yazdım. X eksi, x'i neydi? beş miydi noktamızın? Hemen içler dışlar yapayım. üç ile burayı çarpacağım. üç y eksi altı yaptım. Eksi biri de içeriye dağıtayım burada. Eksi x artı beş. Hepsini bu tarafa toplamak istiyorum. Eksi x'i de bu tarafa artı x olarak aldım. Sonra orada üç y vardı. Artı beş de bu tarafa eksi beş olarak aldım. Eksi on bir mi yaptı? Eşittir sıfır. X artı üç y eksi on bir eşittir sıfır. Nerede o? C şıkkında arkadaşlar. Aşağıda koordinat sisteminde A, B, C, D noktaları verilmiş. E, F, G noktaları sırasıyla A, B, B, C ve D C'nin orta noktalarıymış. A noktasının apsisi eksi ikiymiş arkadaşlar. Y'si ile ilgili bir şey söylememiş. Peki ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Burada apsis eksi iki yani x'i. Burada ne? Burada ise sıfır arkadaşlar. Çünkü y ekseninin üzerinde sıfır olurdu. Peki burası buraya eşit. Eksi ikiden sıfıra kaç birim arttırdınız? iki birim arttırdınız. Ondan sonra iki birim daha gitmişsiniz. O zaman B'de de iki olacaktır. Burayı hallettik. Aşağıya geliyorum. D noktasının apsisi ise eksi altıymış. Bunun x'i eksi altı. Hemen G'ye yine bakıyorum. Bununki sıfır. Eksi altı, sıfır. altı birim öteye gittim. O zaman bunu da altı birime. Hiç y'lerle uğraşmadım. Farkında mısınız? Zaten sormuyor y'sinde. Buranın apsisinde altı buldum. Şununkini iki bulmuştum. Bununkini altı bulmuştum. Tam ortasını bulmak istiyorsam ne yapıyordum? Topla ve ikiye böl. Ne yaparsınız? dört yaparsınız. Burası da dört olur. C şıkkı diyorum. A altı virgül bir noktasından geçen ve iki x eksi y artı on iki eşittir sıfır doğrusuna paralel olan doğrunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir? <coughs> Arkadaşlar bu doğruya paralelse buradaki eğimin bizim doğrumuzun da eğimi olması gerekmez mi? Diklikte hatırlayın eğimler çarpımı eksi bir yapıyorduk. Ama paralellikte hiçbir şey yapmıyoruz. Aynı eğim bizim doğrumuzun da eğimi. Eksi y'yi karşıya attım. Burada iki x artı on iki kaldı. Eşittir y. X'in başındaki sayıya baktım. O bizim eğimimiz. Eğim iki oldu. altı virgül birden de geçiyor. Hemen şöyle yazacağım. Y eksi bir eşittir eğim çarpı x eksi altı. ikiyi içeriye dağıtayım. Y eksi bir eşittir iki x eksi on iki. Şıklara şöyle bir baktım. Genelde y'nin olduğu tarafa doğru toplamışlar. Ben de arkadaşlar oraya alayım ki şıklardan bulması kolay olsun. Y Eksi iki x diye getirdim. Eksi on ikiyi artı on iki diye bu tarafa aldınız. Artı on bir mi oldu? Eşittir sıfır. Y eksi iki x artı on bir hangi şıkta? D şıkkı diyorum arkadaşlar. X eksi y eksi iki eşittir sıfır doğrusu üzerinde bulunan A ve B noktaların koordinatları toplamı sırasıyla dört ve altıdır diyor. Hmm. Arkadaşlar şöyle bir bakalım. Buna göre A B kaç birimdir demiş. A iki nokta arasındaki uzunluğu bulacağız. Bakın A noktası için ben şöyle bir şey söyleyeyim. Bunun arkadaşlar x'i A olsun. X yerine A yazarsanız şuraya A yazdığınızı varsayın. A eksi y eksi iki olacaktır. Eşittir sıfır. Eksi y'yi de karşıya atın. Bunun y'si neye eşit olur? A eksi iki olur. Yani benim şurada A dediğim noktam ne oldu? X'ine A demiştim. A yazınca y'si de A eksi iki oldu. Soru bana ne diyor? Sırasıyla bunların toplamı dört mü olacak demişti arkadaşlar. A artı A eksi ikinin dört olacağını söylemiş. iki A'nın altı olacağını söylemiş. A eşittir üç çıktı. A eşittir üç çıktıysa eğer ben bu A noktasını buldum demektir. A yerine üç yazıyorum. A eksi iki miydi öbürü? üç yazdığını düşünün. iki, üç eksi iki de bir yaptı. A üç virgül bir noktasıymış. A'yı böyle hallettim. Geliyorum B'ye. B noktalarında arkadaşlar birincisine yani x'ine B diyeyim. Buraya B yazdığınızı varsayarsanız Y'yi çektiğiniz zaman Y eşittir. Bu sefer Y için B eksi iki diyecek miyim? Bu da B eksi iki olacaktır. Öbürü A virgül A eksi iki idi. Bu da B virgül B eksi iki. Peki bunun toplamını kaç yapmamı istiyor? altı yapmamı istiyor. B artı B eksi iki altı olacaksa iki B eşittir sekiz, B eşittir dört. İşte bunu da buldum. B dört olursa arkadaşlar dört eksi iki, iki olur. Benden istediği şey aslında şuymuş. üç virgül bir ile dört virgül iki arasındaki uzaklığı hesaplamamı istiyor. A B eşittir diyorum. Bunu nasıl yapıyorduk? Kocaman bir karekök açıyorduk. X'lerini çıkart, karesini al. Y'lerini çıkart, karesini al. birin karesi artı birin karesi iki mi yaptı arkadaşlar? Kök iki diyorum. B şıkkı arkadaşlar. Ve doksan sekizinci testimizin son sorusu arkadaşlar. Bu testte bu soru bize ne diyor? Bununla bitireceğiz artık. X artı iki y eksi sekiz eşittir sıfır doğrusu ve A, B, C, D karesi çizilmiş. Bakın böyle doğruyu verdiği zaman hemen eksenleri kestiği noktaları bulmak istiyorum. Hocam şu eksenlere burada mı değdi? Evet burada değdi. Ama bunlar hangi noktalar? Şöyle bulacağız. X'e sıfır yazarsanız, X yerine sıfır yazdığınızda burası sıfır verirseniz ne oluyor? iki y sekiz, y dört. Demek ki şu mesafe dört birimmiş arkadaşlar. Bunu yazdım.
Bir de şurayı bulalım. Burada da y sıfır. Y'ye sıfır yazdığınızda x eksi sekiz eşittir sıfır oldu. X eşittir sekiz çıktı. O zaman burası da sekiz oldu. Bunu da biliyorum. Ben neyi arıyorum? Karenin alanını istiyorum. Karenin alanını bulmak istiyorsam karenin bir kenarını bulmalıyım. Ama şunu biliyorum. Burası doksan derece. Koordinat düzlemi de dik. Dikten dik inildiğinde burada Öklit var. H kare eşittir dördün karesi eşittir bu çarpı bu. Yani K çarpı sekiz. on altı eşittir sekiz K ise K buradan iki çıkar. Buraya ikiyi yazdım. Buraya da A diyelim karenin bir kenarına. Artık Pisagor yapabilir miyim? Yaparım arkadaşlar. A kare eşittir. Bir kenarım dört. dördün karesi. Öbür kenarı ne bulduk? ikinin karesi. A kare eşittir on altı artı dört. A kare eşittir yirmi. Zaten ben karenin alanını istiyorsam neyi arıyorum demektir? A kareyi arıyorum demektir. A kare kaçmış? yirmi. C şıkkı diyorum arkadaşlar. Bu testten bu kadar. Diğer testte görüşmek üzere.